Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum. Ben Bülent Karagöz. Bugünkü konumuz teleferik. Kocaeli'de dün tarihi bir gün yaşandı ve teleferik ilk defa hizmete girdi. Daha doğrusu ayın yirmi beşinde halka açık olarak ve ücretsiz olarak hizmet verecek. Ancak bugün teleferik çalıştırıldı ve insanlar zirveye çıkartıldı. Tarihi bir gündü Kocaeli için ve ben de tarihi bir iş yaptım. Ne yaptım? Teleferikte giderken Engin Şahin ile birlikte, aslında inerken Engin Şahin ile birlikte kısa bir söyleşi yaptık. Kocaeli'de İzmit seçimlerini değerlendirdik ve böylelikle Kocaeli tarihinde Kocaeli'de açılan teleferikte ilk söyleşiyi yapan gazeteci oldum. Yani olmayacak bir şeydi. O anda aklımıza geldi ve o anda yaptık. Esasında Aysun Özcan ile de yukarıya birlikte çıkmıştık. Onunla da bir söyleşi yaptık. Sorularımıza kaçamak cevap verdi. Pek de niyetli değildi, pek de hevesli değildi. Herhalde makinem de bunu anlamış olmalı ki makinede bir sorun oldu. Onunla yaptığımız konuşmaları kaydetmemiş. O yüzden kusura bakmasın Aysun Özcan. Gerçi o da pek hevesli değildi dedim ya. Birlikte birkaç program yapmıştık. Ondan sonraki programları ya dedi çok teklif geliyor. Seninle yapıyorum diye de bana kızıyorlar. Niye bizimle yapmıyorsun diye soruyorlar. O yüzden Aysun'dan özür diliyorum ama benim hatam değil, makinenin hatası. Makina çekmemiş. O da anlamış Aysun'un pek hevesli olmadığını konuşmaya. Tarihi bir gündü ve gazetecilik açısından, Kocaeli'de gazetecilik tarihi açısından da önemli bir iş yapmış olduk. Teleferiğin açıldığı ilk gün bir söyleşi yaptık. Teleferikte giderken Engin Şahin'le İzmit seçimlerini değerlendirdik. İzleyelim bakalım neler konuşmuşuz, neler söylemişiz.
Yani.
Biraz da siyaset konuşalım mı?
Teleferikte siyaset. Bence güzel bir program.
Vallahi onu yapalım yani.
Bence misafirini al teleferiği abi aşağı istasyona.
Değil mi?
Yukarı in gel. Kaç dakikaydı? yirmi dakika mıydı?
<laughs>
on sekiz.
Ee, son, son hızda on dört dakika.
on dört. Normalde
Yani normalde e, beş metre beş metre bölü saniyeden on yedi dakika civarında.
on altı. on yedi dakikada bir program yaparsın sen de. Buyur abi.
Doğru. Sana hemen sorayım yakalamışken.
Buyur hemen hemen.
Evet, Kocaeli'de en çok tartışılan ilçe İzmit. Büyükşehir zaten tartış, tartışılmıyor. Tahir Bey'in rakibi yok çünkü. İzmit'te son izlenimlerin nelerdir? Fatma Kaplan'la Muharrem Tutuş arasında geçecek bir yarış olduğu görülüyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Valla doğru, mutlaka en e, başa güreşen iki aktör ama diğer aktörlerin ne kadar oy alacağı bu seçimde çok belirleyici olacak. Bir önceki seçimde oylar daha belli yerlerde toplamışlar. İki yerde toplanmıştı, iki merkezde. Şimdi daha parçalı bir yapı var. Hangi parti hangi partiden ne kadar götürecek?
Evet. Aslında matematik onun üzerine yapılıyor değil mi?
E tabii.
Şu anda görüyoruz ki mesela yüzde kırk, kırk dokuzla, kırk sekizle, elli iki ile oy alınmış başkanlık kazanılırken bu seçimde yüzde kırkla bile başkan olunabilir. O derece rakamlar aşağı düştü. Partiler takım oylar alacaklar. Aşağıdakiler için bir güç gösterisi, varlık yokluk mücadelesi bir sonraki seçimlere daha da büyütme fırsatı doğuracak. Mevcut partilerde, başa güreşen partilerde onlardan oy devşirmeye, oy toplamaya çalışacaklar.
Hı.
Ya ben e, bu kadar parçalı e, seçimi son dönemde yeni görüyorum. Hani o yüzden net bir şey söylemem mümkün değil ama İzmit'in her zaman ortada olan bir yapısı oldu. Yani o seçim yarışında son e, güne kadar, son saatlere kadar hep devam edeceğini düşünüyorum.
Peki beş yıl Fatma Kaplan yönetti bu kent belediyeyi. Ne düşünürsün bir vatandaş olarak, iyi mi yönetti? Ardında iyi izler bıraktı mı? İyi intiba bıraktı mı? Nasıl yönetti?
Ya sana da hep söyledim.
Hı hı.
Fatma Hanım'ın temel özellikleri var. O yüzden o özellikleri tanımak lazım. Milletvekillerinden buraya geldi ama hayatında hiç ticaret yapmadı, hiç yöneticilik yapmadı. Üç kişiyi de yönetmedi. Dolayısıyla yöneticiliği olmadığı için siyasi pozisyonunu ve söylem bir mağduriyet üzerine ve sürekli olarak kendisini mağdur gösterecek argümanları üretmeye çalıştı. Bunun zeminde sürekli olarak döşemeye çalıştı.
Hı.
Yani çöp kamyonlarını işletemiyorsun dedikleri zaman hep mağduruma getirdi. Yani çöp kamyonları bozuk, tamir edilmiyor. Yani sanayideki adam yedek parça vermiyor. Yine mağdurum. Ben kabaca şöyle görüyorum. Biraz Ekrem İmamoğlu'na benzetiyorum. Yani rol modelinin Ekrem İmamoğlu olduğunu düşünüyorum. Burada kesinlikle ve kesinlikle hizmet, çalışmak, belediyenin performansı kesinlikle gündem değil. Ana konu bu değil. Ana konu siyasi pozisyonlanma. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu nasıl il başkanına, kendi il başkanına omuz atıyorsa, kendi il başkanını belirlemeye çalışıyorsa, Afyon Belediye Başkanı adayına buradan omuz atmaya çalışıyorsa, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı belirlemeye çalışıyorsa, yani C H P genel başkanlık yapıyor, yapmaya çalışıyorsa, yani belediye, yanan belediye otobüsleri, hizmette aksaklık falan hiç umurunda değilse, Fatma Hanım da aynı şekilde çöptür, şudur, budur hiç umurunda değil.
Evet.
Önceliği bu değil. E, siyaseten her olaya siyaseten bakıyor. En güçlü olduğu yer orası. Siyaseten de buradan bir mağduriyet üretip o eksikliğini çok güçlü bir sesle bağırarak çok geniş kitlelere duyurmaya böyle çalışıyor. Ha bu sosyal demokrat belediyecilik anlayışı mıdır? İşte bu bence acı bir soru. Cevabı acı. Sosyal demokrat belediye başkanlarının böyle yapması bir kere Türkiye açısından, sosyal demokratlığın tarihi açısından bence üzücü şeyler. En sağ politikacıların da yapmayacağı, daha da sağdan e, bir takım adımlar e, Türkiye siyasetine bence sosyal demokrat, tırnak içinde sosyal demokratlık anlamında bir fayda getirmiyor ve oradaki kaliteyi de düşürüyor.
Fatma Kaplan'ın seçildiği dönemlerde demişti ki şeffaf belediyeci ve belediyenin borçlarını, alacaklarını işte belediyenin binasına afiş afiş asılıyordu.
Şimdi onu, onu şöyle söyleyeyim sana bak.
Şimdi bugün bugüne geldiğimizde evet, neden asılmıyor diye sormak lazım.
Şöyle söyleyeyim. Aynı Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu partilere kavga ediyor, kamu kurumları kavga ediyor, bilmem ne. Yani şeffaflık orada hiçbir, sadece söyler.
Yani sadece söylüyor ve yapmadığı zaman da hiçbir şekilde geri dönüp niye yapmadım diye bundan bir çekince duymuyor.
Borç alacaklar da asılırken bir dönem asıldı. Bugün neden asılmıyor?
Yani
Beş yıl doldu. Yani bu beş yıl zarfında bizim borcumuz budur, alacağımız budur, icramız budur diye.
onun için bunun hiçbir önemi yok. Dün dündür, bugün bugündür. Yani bu siyasi anlayışta maalesef söz verdim, ağzımdan çıktı, ben bunu insanlara anlatamam şeklinde bir duruş yok. Maalesef yok.
Şunu da diyebilir. Ben mağdurum, asmak istedim, astırmadılar. Onu da diyebilir.
Ya bu işin tabii e, trajikomik cevabı olabilir.
<laughs>
Yani geçmişte verilen sözlerin hiçbir anlamının olmaması ya üzücü bir durum yani.
Evet. Meclis üyeleri astırmadı, ben asmak istiyordum diyebilir yani.
E, şeffaflığın, yani bu konuda şeffaf olabilmeniz için ya sadece o mesajları bu ihale açık ihale yapılabiliyor, katılıyorsunuz. Mesajları neden atılıyor ve ne zaman atıldı? O İstanbullulara ihale verilince atılıyor. Bunun sadece e, algıya oynamak olduğunu, sadece bu anlamda bir eksikliği, yanlışı kapatmak amacıyla yapıldı. Ortada. Kocaeli'de farklı siyasi partinin güçlü bir şekilde ama hizmetleriyle olmasını ben şahsen çok arzu ederim. Bu iktidar için her zaman kalitedir, toplum için faydadır. Burada hizmet eksenli olmayınca, siyasi zemine kayınca herkes bir hikaye yazmanın derdinde. Yani çöp kamyonu, belediyenin çöp kamyonlarının yarısı çalışmıyor.
Üç tane yeni almış.
E mevcutlar niye çalışmıyor? Çalışmıyor ya. Üstü açık kamyonetle iki bin yirmi dört yılında çöp mü toplanıyor? Evsel. Yani bunu umursamak lazım ama Fatma Başkan dediğim gibi burada il başkanını nasıl değiştiririm? İlçe başkanını nasıl değiştiririm? Çayırova Belediye Başkanı'nın adayını nasıl belirlerim? Yani siyasete kayıyor. Siyasi bir pozisyon istiyor. İl başkanlığı yapmaya çalışıyor. Belediye başkanlığını çok da umursamıyor. Umursasa ben kendi aracımı kullandım, benzin bile almıyorum dediği yerde İstanbullu araç kiralama ihalesine ayda beş milyon lira fark verilmez. O beş milyon lira niye veriyorsun o zaman diye sorulduğu zaman da cevap vermez tabii ki.
Hı hı.
Ayda beş milyon, ayda beş milyon nasıl veriyorsun? Adam hiçbir şey yapmıyor. Komisyon aracılık yapıyor, komisyonculuk yapıyor. beş milyon ayda para götürüyor, belediyeden alıyor. beş milyon olmuyor, sekiz milyon alıyor da beş milyon pahalıya alıyor. üç milyonluk işi sekiz milyona alıyor. E ondan sonra sen burada benzin almıyorum kısmı komik kaçıyor tabii. Yani vatandaşı etkilemeye dönük e, hareketler burada üzücü tabii ki.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum. İneceğimiz yere de yaklaştık.
Yaklaştık.
Aşağısı görünüyor tabii, yukarıdaki gibi sisli değil. <clears throat> Hakikaten keyifli bir yolculuk oldu. Çıkarken Aysun'la sohbet ettik, şimdi de seninle sohbet ettik.
Öyle mi?
Öyle oldu. Kocaeli tarihinde ilk olan bir şey yaptık.
Tramvayda siyaset mi?
E, tramvayda değil.
Tram <laughs> Tramvay, ağzım tramvaya alışmış. Ee, teleferik
<laughs> Teleferikte ilk söyleşileri yapmış olduk.
söyleşiler.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.